Niye kapatıyorsunuz ki bunu?
Canımız sıkıldı. Bu gece de burada oturalım. Abi, hak eden hak ettiğini vereceksin. Abi, bizim buraya verken beş katlık şuradan şart yapma şartıyla izin aldılar. Yerimizi versinler beş kat iznimizi. Osmancık Belediyesi doksan beş sayı tarih ve on dört sayılı meclis kararıyla e, yerimizden köprünün devamında yol açmak için e, bahçemizden yer aldı. üç bin sekiz yüz yirmi dokuz metrekare bahçemizden iki bin dört yüz seksen sekiz metrekare yer aldı. Buna karşılık hiçbir bedel ödemedi. beş kat ticari alan olarak inşaat iznimizi verecekti. Mahkeme kararıyla sabittir, belediye meclis kararıyla sabittir, encümen kararıyla sabittir. Herhangi bir bedel ödemediği gibi inşaat iznimizi de vermedi. Burada sahil park konutlarına ırmağa sıfır inşaat izni yaptırıldı. Herkes bedelini aldı ama biz bedelimizi alamadık. Karşılığını alamadık. Mahkeme kararının, Çorum İdare Mahkemesi'nin tarih sayısını da söyleyeyim ben size. yirmi beş iki iki bin yirmi bir günlü iki bin on sekize sekiz yüz yirmi dört esas, iki bin yirmi bire yüz kırk dört karar sayılı kararına istinaden yapılan işlemin eski haline getirilmesine diye, yani dava konusu işlemlerin iptaline diye yerimizi tescil etti. otuz günlük bekleme süresi vardı. Biz iyi niyet istinaden halk mağdur olmasın diye bunca zaman bekledik. Belediye ile kaymakamlıkla yazışmalar yaptık. Gerekli trafik tedbirlerinin alınmasına yazışmalarımızı yaptık. Herhangi bir trafik tedbiri alınmadı. Bize bedel ödenmedi. Yerimize karşılık yer verilmedi. Biz de zaruriyet doğdu. Yerimizi anayasanın mülkiyet hakkı kanununa istinaden çevirmek zorunda kaldık. İlgililerin duyarsızlığı halkı mağdur etmiştir. yirmi sekiz yıldır arazimizden biz halka izin verdik kullanılması için. Bundan sonra izin vermek istemiyoruz. Bedelini verirlerse biz de o zaman iznimizi veririz.
Söyleyeceklerimiz şimdi bu kadar. Ee, Çorum İdare Mahkemesi'ne açtığımız davayı kazandık. Belediye istinaf yoluna gitti. Davayı istinafa taşıdı Samsun'a. Samsun İstinaf Mahkemesi de belediye haksız bularak şahıslar haklıdır. Mahkemenin vermiş olduğu karar doğrudur. İstinafın reddine karar verdi. Mahkeme kararları burada. Ee, ilgililer şu ana kadar o kadar müracaatımıza rağmen gelmediler, sormadılar, ilgilenmediler. Siz burayla alakalı ne yapacaksınız, ne istiyorsunuz? Bizim taleplerimiz karşılanmadı. Karşılanmadığı gibi halihazırda alınan yerlerimizden başka yerlerimizi de istediler. Burada dedemin eski evi vardı, yıktırdılar, inşaat izni vermediler. Anneannemin bahçesinin inşaat izni vermediler. Dolayısıyla biz mağdur olduk yirmi sekiz yıldır. Bu mağduriyetimizi e, gidermek adına herhangi bir girişim yapmadıkları için e, biz de yerimizi çevirmek zorunda kaldık.